Günaydın arkadaşlar. Sağ ol. Buyurun. Durum acil. Dün video konferansta görüştüğümüz Yücel Bey'i kaçırdılar.
Olay Ankara'da olmuş komutanım. Biz neden teyakkuzdayız?
Çünkü Yücel Bey'i Karabayır'a getirdiler. Buradan da sınır ötesine götüreceklerini değerlendiriyoruz.
Komutanım ne oluyor? Ne demek bu?
Bu şu demek, hava gücümüze büyük bir darbe vurmayı planlıyorlar. Ama başaramayacaklar.
Komutanım, Çolak'ta bir hareketlilik var. Bölgeden gelen istihbarata göre yeni bir saldırı için hazırlanıyorlar. Ama neresi olduğunu bilmiyoruz.
Bunların hepsi birbiriyle bağlantılı arkadaşlar. Bir şekilde hava taarruzu olmazsa daha rahat ilerleyeceklerini düşünüyorlar.
Nasıl ilerleyecekler komutanım? Komandolar var, jandarma var, helikopterler var.
Çok sarp arazileri kullanıyorlar. F-16'lar, F-4'ler olmazsa işleri çok daha da kolay. Ne düşündüklerini bilmiyoruz. Ne planladıklarını bilmiyoruz. O yüzden Yücel Bey'i çok acil bir şekilde bulup kurtarmamız gerekiyor.
Bunlar hava taarruzunu etkisiz hale getirip bir yeri basmayı planlıyorlar.
O yüzden Çolak sahadaki tüm adamlarını topluyor.
Akıllarınca intikam alacaklar.
Biz de onların yaptığı o intikam planlarını onlara yedirip bir darbe daha vuracağız.
Elimizde bir şey var mı komutanım?
Az önce bir bilgi geldi. Yücel Bey'i kaçıran Namık Başı teknik takip sonucunda bulmuşlar. Sınırın 14 kilometre dışında.
Yücel Bey bunun yanında mı?
Sanmıyoruz ama yerini biliyor olabilir.
Ne duruyoruz, hemen çıkalım.
Geç bile kaldık. Allah yardımcınız olsun. Sağ ol! Siz de sağ olun.
İçeride silahlı adamlar da var komutanım.
Alındı.
Hazır olun 3 deyince.
Durun.
Ne oldu?
Gaz atmayın komutanım.
Niye?
İçeride yavru bir kedi var. Gaz bombası kötü etkiler.
Tamam, alındı.
Komutanım. O da Allah'ın yarattığı bir can. Bu koşullarda sivil sayılır.
Ben gider alırım komutanım.
Olmaz. Kapıdaki adamlar fark eder. Avcı. Kapıdakiler sende.
Alındı.
Yalnız kötü bir haberim var.
Emredin.
Tek atış hakkım var. İçeridekileri ürkütmememiz lazım.
Anlaşıldı.
İster misin? Ha, olur.
Tamam, şöyle güvenli bir yere bırak gel. Hazır olun. Giriyoruz.
Bırak, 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 bırak! Bırak! Otur!
Adamımız bu komutanım. Oradalar. Şimdi ben oraya gideceğim. Sen peşimden gelip bana hemen yumruk atacaksın, tamam mı? Dikkatlerini çekmemiz lazım.
Nasıl ya?
Gel lan buraya. Gel.
Ne oluyor lan orada?
Nereye gidiyorsun lan?
Yumruk at, vur bana.
Emin misin?
Yumruk at dedim sana avcı, senin yapacağın işi sikeyim.
Ne oldu lan ha? Ne oldu? Kaçıyordun.
Ameliyatlı yerime vurdun.
Ha.
Ne yapıyorsunuz lan siz?
Gel, gel.
Şerefsiz!
Seni gebertirim ha!
Şerefsiz! Lan! Ameliyatlı yerime vurdun.
Şerefsiz! Kalk lan üstümden!
Şerefsiz!
Oğlum bak senin var ya.
Kimsiniz lan siz ha? Ne geziyorsunuz burada?
Abim, bu hıyar benim paramı çaldı. Kaçıyordu, burada yakaladım onu ya.
Ya ben senin paranı çaldım. Senin bana borcu yok mu? Ahlaksız ameliyatlı yerime vurdun.
Sen kime ahlaksız diyorsun? Gel lan buraya. Oğlum seni...
Lan kesin lan kes! Ayrıl lan! Ayrıl!
Abi tamam dur.
Buralarda başıboş dolaşıyorsunuz. Kimsiniz lan siz? Bunları hiç gözüm tutmadı. Arayın üstlerini başlarını.
Abi ne gözü tutmaması ya, bir şey yoktur ki.
Demek boş değiller bunlar. Götürün bunları.
Abim nereye ya?
Ne yani siz de silah taşıyorsunuz?
Ulan akıllı olun, sıkmayayım kafanıza. Yürüyün.
Şerefsiz.
Abi böyle şey yapmaya gerek.
Abim benim, beni bırak bu şerefsizi kırıkına boy.
Sen kime ne diyorsun lan? Senin belanı...
Yürü.
Karabatak ve Avcı'yı gönderdim komutanım. Haber gelince hemen çıkacağız.
Çolak'ın ilerlediğine dair bilgiler geliyor Yavuz. Çok kalabalıklar.
Başaracağız komutanım, merak etmeyin.
Kim bunlar?
Kavga ediyorlardı.
Siz de alıp geldiniz.
Belki bir şeyler görmüşlerdir diye alıp geldik.
Aferin, çok güzel. Her şeyi gördüler zaten. Alın götürün bunları içeriye. Birazdan ben gelip ilgilenirim.
Abi vallahi biz bir şey görmedik ya. Gözünüz siz niye böyle yapıyorsunuz abi?
Geç, geç, geç.
Ya tamam abicim kalktırma ya.
Geç lan. Çök. Oturun lan.
Abicim ne gerek vardı ya kelepçeye falan şimdi?
Uzatma.
Abicim ya gözünüzü seveyim bizi böyle bırakmayın. Bari şu kelepçeyi çıkarsaydınız ya. Abi bakın yanlış yapıyorsunuz.
Korkma. Seni kurtarmaya geldik.
Yücel Bey merhabalar. Tanıdın mı beni?
Tanıdım sesinizi. Karabayır'daki timdensin değil mi?
Evet. Eğitim vermiştin bize.
Benim için mi geldiniz?
Aynen öyle. Yerini tespit edebilmek için.
Bilerek yakalandınız yani.
Aynen öyle.
Komutanım. Mühendisin yerini bulmuşlar.
Hadi.
Mühendis Bey. Şimdi biz ne dersek onu yapacaksın. Anlaştık mı?
Anlaştık. Gel buraya. Nasıl çıkacağız buradan? Dayanacak gücüm kalmadı.
Dayan. Bu kadar dayanmışsın, biraz daha dayan. Sakın onlara istediklerini verme mühendis. Sakın.
Buradan nasıl çıkacağız? Bir sürü adamları var.
Çıkarız. Sen bize güven yeter. Bize karşı olan umudunu kaybetme yeter ki.
Yücel, sen bizim istediğimizi yapacak mısın? Yapmayacak mısın? Bak sana son kez soruyorum.
Ben size bir şey söylemem. İsterseniz çekin vurun.
Ne istiyorsunuz adamdan he? Gözleri bile görmüyor. Gücünüz bu adama mı yetiyor?
Ya benim abim. Adam zaten garibanın teki. Tipini de kaydırmışsınız yeterince. Kimseye bir zarar yok ya. İndir şu silahı gözünü seveyim ya.
İyi madem. O zaman sizden başlayalım değil mi? He? Bak Yücel, sen konuşmuyorsun diye burada iki tane masum adam ölecek şimdi. Sen de kurşun seslerini iyi dinle. Sana da belki ders olur değil mi? Hadi söyle. Hangisinden başlayayım? Ne dersin? Seç bakalım. Sağdaki mi önce gitsin, soldaki mi?
Bulundukları bölgeyi biliyor musun Hafız?
Komutanım, güneydeki ormanlık alana götürmüşler. Çok geniş bir arazi. Destek gerekebilir.
Desteklik vaktimiz yok, biz halledeceğiz.
En güzeli komutanım. Biz bize yeteriz evelallah. Bizimkiler inşallah iyidir.
İnşallah abi. İnşallah.
Sen seçmezsen onu da ben seçerim artık. Ya şundadır ya bunda. Helvacının kızın da. Sen çıktın. E o zaman senden başlayacağız demek.
Bırak lan onu. Dokunma sakın.
Bak hele bak bak bak. Bir de cesaretli çıktı lan bunlar. Lan oğlum, az önce dışarıda kavga eden siz değil miydiniz? Necisiniz lan siz? Kimsiniz lan? He? Asker misiniz lan yoksa siz?
Yok artık. Ne asker abim, saçmalama ya.
La dedik ya kim olduğumuzu. Borcumu vermiyor bana şerefsiz.
Bir sus lan. Bak abim, sen bu hıyarı vurursan ben bundan paramı alamam. O yüzden sakın dokunma ona.
Yok. Sizden kıllandım ben. En iyisi ikinizi de temizlemek. Hem ayrı gayrı olmamış olur değil mi? Yücel, sen de konuşmuyorsun madem. Yapacak bir şey yok.
Dur! Dur! Rahat bırak onları. Tam ne istiyorsan vereceğim sana.
Ha şöyle. Bak ne güzel anlaşıyoruz değil mi? Böyle tatlı tatlı konuş, canımı ye. Alın şunu, içeri götürün.
Ulan şerefsiz! Puşt! Gücün gözleri görmeyen bir adama mı yetiyor? Götün yorsa beni vursana lan!
Sizin delikanlınız bu mu ya? Ha? Adamlık mı şimdi bu yaptığın? Bıraksanız adamı. Yiyorsa bize çık.
Sıksana lan! Sizin gücünüz ancak gözleri görmeyen bir adama zorbalık yapmakla olur. Hele şunun sakallarına bak, pus senin tipine!
Ne yapalım bunları?
Şu iş bir bitsin. İkisinin de kafasına ben sıkacağım.
Delikanlısınız değil mi?
Başla hadi.
Tamam.
Acele et.
Sayıca kalabalık değiller ama iyi yerleşmişler komutanım.
Dikkatli olalım. Her yeri tuzaklamış olabilirler.
Etrafımızı sarmayı deneyebilirler komutanım. Her şeyi göze alacağız. Vaktimiz yok.
Sonuna kadar komutanım.
Şş, bak lan bana.
Ne var?
İyi misin?
Dalga mı geçiyorsun ya?
Ulan 40 yılın başı güzel bir şey söyleyecektim. Sen ne cins herifin tekisin. Söylemiyorum lan.
Şş, bana bak lan.
Bunun üstüne mi güzel bir şey söyleyeceksin sen bana?
Söylemiyorum lan.
Söylemezsen söyleme be.
Söyleyeceğim lan. İnadına söyleyeceğim.
Söyle. Ne söyleyeceksin? Buyur de.
Eylem konusunda çok üstüne geldim. Hakkını helal et. Özür dilerim senden.
Helal olsun. Asıl ben özür dilerim çünkü sen haklıydın.
Ben haklı falan değildim. Haklı olan sendin. Bir yüzüne sövmediğim kaldı senin. Özür dilerim senden.
Bak uzatıyorsun yine. Siz haklıydınız. Bütün timi tehlikeye attım. Ulan birinize bir şey olsaydı yaşayamazdım ben.
Gördük onu biraz önce. Mümtaz gelince atladın silahın önüne.
Atlayacağım tabii oğlum. Kardeşiz lan biz, kardeş. Ölene kadar.
Kardeşiz tabii lan. Kanımızın son damlasına kadar hem de. Kardeşim benim.
Kardeşim benim.
Sarılacağım, sarılamıyorum var ya.
Şu görev bitsin sarılırsın.
Tamam. Lan Fethi. Ulan Fethi.
Dur, dur,
Ulan Fethi.
Dur oğlum bileyim lan, bileyim lan. Dur.
Ulan Fethi. Ulan Fethi. Ulan Fethi.
Bu melodiye bayılıyorum ya.
Oğlum neredesiniz? Özlettiniz kendinizi ya. Aç şunu, aç.
Komutanım, Karaçayındır açıklarına atış serbest.
Tamam Yavuz.
Gelmeseniz bile doğru kodları girmezdim. Dediğiniz gibi. Bir an olsun umudumu yitirmedim.
Biz de senden yana umudumuzu hiç yitirmedik.
Bir an bile.
Teşekkürler. Bu yaptığınızı unutmayacağım.
Asıl bu ülke senin bu kahramanlığını unutmayacak.